Merhaba arkadaşlar. Bütün hızıyla devam eden İran-İsrail savaşı o durumuna geldi artık, savaşı diyelim artık. Tüm bölgede ya büyük bir kaosa yol açacak, yeni bir dünya savaşı formatında devam edecek. Ya da bir şekilde bu sönümlendirip bir şekilde dünyanın, bölgenin rahatlaması sağlanacak. Ben Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'ın son birkaç gündür çok gergin olduğunu görüyorum. Bunun sebebi aslında İran'a karşı değil, İran'ın vurulmasıyla ilgili olduğunu ya da İran'ın zarar görsün görmesi anlamında olmadığını düşünüyorum. Sadece Netanyahu'nun, Siyonist Netanyahu'nun kontrolsüz davranışından dolayı olduğunu görüyorum. Çünkü ABD Başkanı Trump, Netanyahu birçok kez benim kurduğum oyunları ya da benim kurduğum planları bozma diye ikaz etmişti ve öyle sanıyorum ki Netanyahu İran'ı vurarak Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'ın oyunlarını, kurgularını bozmuş oldu. Bundan dolayı Trump çok gergin zamanlar geçiyor. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri dışında Çin ve Rusya şu anda İran'ı direkt desteklemezse de destekler mesajlar veriyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin içerisinde de Netanyahu'nun etkisi, daha doğrusu Siyonizmin etkisiyle olan şirketler ve kurumlar Trump'a karşı Netanyahu'yu destekliyor ve Amerika'nın içerisinde de çeşitli karışıklıklara sebep oluyor bu sonuçlar. Şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nin en son artık nükleer merkezlerle ilgili nükleer çalışmanın olduğu derin yerlerdeki, dağların altındaki diyelim tünellerdeki nükleer tesisleri vurmak amaçlı tek son hamleleri Tomahawk füzeleri kaldı. Ağır bombardıman uçaklarıyla. Eğer şayet İsrail'le birlikte Amerika Birleşik Devletleri bu denemeyi yapar da başarısız olurlarsa, İran güçlü kalırsa Amerika Birleşik Devletleri'nde ve İsrail'de büyük çatlaklar olacaktır ve bu sonun başlangıcı olacaktır. Onun için Trump'ın gerginliğinin bence bu olduğunu, çünkü olası bir başarısızlıkta biz daha önceki örneklerinde görmüştük aslında. Hava bombardımanlarıyla herhangi bir savaşı kazanıldı da görülmedi şu ana kadar. Afganistan'da kaybettiler. Gazze'de aslında kazanamadılar. Irak'ta yine hakeza öyle oldu. Bugün İran'da da başarısızlıkla sonuçlanırsa İstenen hedefe ulaşılamazsa Amerika'nın içinde de karışıklık olacaktır. Onun için Trump'taki bu büyük gerginlik Amerika içindeki Siyonistlerin baskılarına dayanamayıp Netanyahu'yu kullanarak Netanyahu'nun da oyunu bozuyor şekilde devam etmesi durumunda ve güç kaybı sonucunda ve İran'ı düşürmeme durumunda Amerika'yı büyük sorunlar ve İsrail büyük sorunların beklediğine şahit olacaksınız. Bütün dünya savaş durdurma uğraşırken Netanyahu'nun bu kadar pervasızca savaş istemesinin artık bir izahı yok ve bu hesap veri duruma mutlaka gelmiş olmalı. Yani dünyada artık bunu görmeli. İran'da olanlar herhangi bir ülkede olabilir ama ben istiyorum yok, ben bu ülkeyi yok etmek istiyorum. Ben bu ülkenin nükleer altyapısı var, nükleer çalışması var, silahı var. Bunu yok etmek istiyorum diye tek başına bireysel olarak bu şekilde savaş ilanı hani çok tuhaf, İsrail açısından bence yıkımın başlangıcı olacak. Bugün Trump'ın tavırlarından kesinlikle anlıyorum. Savaş olumlu ya da olumsuz sonuçlansın. Netanyahu ile ilgili mutlaka bir sonraki dönemlerde mahkeme süreçleri olacaktır. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.